Ben de kaydı başlatayım. Şimdi çok değişkenli fonksiyonlarda türev. Normalde hatırlatma amaçlı. Sen suyunu iç.
Evet,
Suyunu iç. Hatırlatmayı şöyle yapalım. Y eşittir fx fonksiyonu aldığımız zaman bunun x0'daki buraya delta x dersem burası da x0 artı delta x, burası fx0, burası fx0 artı fx0 artı delta x. <clears throat> Evet, şöyle bakalım. Şurası. Şu kısmını biz delta y diyelim. Y değişkeni üzerindeki artış miktarına, yani bağımsız değişkeni şöyle az bir delta x kadar artırdığım zaman bu fonksiyonda bir takım artışa ya da azalmaya, değişime sebep oluyor.
Evet.
O değişim miktarına da delta y diyorum.
Evet.
Şimdi bu delta y bölü delta x ifadesine fonksiyonun x0 noktasındaki değişim oranı diyoruz. Değişim oranı. <clears throat> Ve mesela bir örnek fx eşittir x kare olsun. Fx eşittir x kare olsun. X0 eşittir 2 noktasındaki değişim miktarına bakalım. Değişim oranına.
Evet.
O halde delta y dediğimiz f x0 artı delta x eksi fx0.
Evet.
O halde <clears throat> burası ne olacak? X0 artı delta x'in karesi eksi x0'ın karesi gelecek. Fonksiyonda yerine yazıyorum. Bu da eşittir. X0'ın kareleri götürecek. 2 tane x0 delta x artı delta x'in karesi gelecek.
Evet.
Ya da delta x parantezinde
2x0
2 tane x0 artı delta x şeklinde gelmiş olacak.
artı delta x
O halde bizim değişim oranımız ne olacak? Değişim oranı delta y bölü delta x idi. Delta y yerine bunu yazıyorum. Delta x çarpı 2x0 artı delta x bölü delta x.
Delta x bölü delta
Delta x'ler gidecek. 2x0 artı delta x kalacak.
delta
Şimdi ne oldu burada bakın? Değişim oranı bizim artırdığımız miktara bağlı çıktı.
Evet.
Eğer biz dersek ki bu miktar bu artırdığımız değerden bağımsız bir değer olsun. O zaman ne yapmamız lazım? Delta x'i çok küçük seçmemiz lazım. Küçük seçmek demek x sıfıra giderken limitinin sıfır olması demek.
0.
<clears throat> Daha doğrusu sıfıra giderken limitine bakmamız lazım demek. O halde bu durumda delta x sıfıra yaklaşırken şu değişim oranı ifadesine biz fonksiyonun x sıfırdaki türevi diyeceğiz. Bunu da dy bölü dx ile göstereceğiz.
Dx şeklinde.
Deltalar d'lere dönüşmüş oluyor. Ne zaman? Limit durumunda. Peki çoğu zaman biz bunu nasıl gösteriyorduk? Delta x'i h ile de gösterebiliyoruz. O halde fonksiyonun x sıfırdaki türevi diyoruz. Limit x <clears throat> x sıfıra yaklaşırken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 ya da yani bu ne demek oluyor? X'ler yani delta x sıfıra giderken demek şurada alacağımız x değeri x sıfıra yaklaşırken demek.
Evet.
Bu durumda da fx'ler de fx0'a yaklaşıyor demektir. Yani delta y'ler de öyle.
Evet.
Ya da biz bunu şöyle gösteriyoruz. Limit h sıfıra giderken şu delta x'e h diyoruz. F x0 artı f x artı h eksi fx bölü h şeklinde yazıyoruz. <clears throat> X sıfırdaysa buna da x0 şeklinde ifade ediyoruz.
Evet.
Limitin türevin tanımını böyle ifade ediyoruz. Ve bunu da biz dy bölü dx x eşittir x0'daki değeri şeklinde yazıyoruz.
Dx şeklinde.
Peki bu tek değişkenli fonksiyonlar. Çift değişkenli fonksiyonlara geldiğimizde ne oluyor? Ona bakalım. <clears throat> İki değişkenliğe geldiğimizde bunun bir x yönünden değişimi olabilir, bir de y yönünden.
İki tarafında.
Y'ye karışmaz da sadece x'i x0'a, yani sadece x değişkeninin nelere sebep olduğu değişim oranına bakacak olursak buna biz x'e göre kısmi türev diyeceğim. Sadece y değişkeninin fonksiyonda neye sebep olduğunu görmek için değişim oranına limit durumuna bakacak olursam ona da y'ye göre kısmi türev adını vereceğim.
Y.
Demek ki çok değişkenli fonksiyonlarda tek bir parametre olmadığı için her bir parametrenin ayrı ayrı cinsinden bunların bakılması gerekiyor.
Bakmaz.
Ha, burayı sildim ama yazacak mıydın? Pardon ya. Bunu yaz istersen.
Tamam.
Şunu söyleyeyim sana.
F üssü x0 eşittir limit x x0'a yaklaşırken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 ya da limit h sıfıra giderken f x0 artı h eksi f x0 bölü h şeklinde ifade edebiliyoruz.
Kendi kendime.